Anneciğim sen ne yapıyorsun? Balonunu mu yıkıyorsun? Yusuf balonunu çok sevdi. Onu yıkıyor şimdi. Şimdi onu patlatma oyunu oynayacağız. Bakalım bu balon patlayacak mı? Balonu attı. Şimdi Yusuf kendi atlıyor. Hop balonun yanına. Şimdi bu balonu patlatabilecek miyiz? Asla patlamıyor çocuklar, biliyor musunuz? Ne yaparsa yapsın. Yusuf göster.
Ağaca bile attık.
Göster bakalım nasıl patlamadığını. Şimdi gösterecek bize. Aa, nasıl patlamadı o Yusuf?
Şimdi demiri atıyorum.
İnanmıyorum. Nasıl yani? Şimdi yukarı, en yukarı atıyor. Hop. Aa, yine patlamadı. Anneciğim.
Anne bak şimdi taşı atıyorum.
At bakalım. Taşa da atıyor. Her yere atıyor, patlamıyor. At. Hayır. Aa Yusuf. Bakın şimdi çok değişik bir şey deneyeceğiz. Hiç patlamıyor ya. Masanın ayağının altında ezmeye çalışacağız. Bakalım o zaman patlayacak mı? Bakın Yusuf deniyor. Deniyor. Bastır bakayım Yusuf. Bastır bastır bastır. Bastır, olacak mı bakalım? Bakalım olacak mı? Olacak mı? Hayır. <gasps> Yusuf inanamıyorum. Masanın altında bile ezilmedi. Yok artık. Ağaca atıyoruz bakalım. Bu sefer olacak mı? Yusuf hızlıca at anneciğim. Çok hızlı, tamam mı? Ya Yusuf kumlara gitti. Yusuf'un babası atacak bakalım ağaca. Bakalım bu sefer olacak mı? Aa! <laughs> Yusuf'un babası nereye attı ya? Balon tekrar geliyor. Bu sefer ben deneyeceğim. Bakalım nereye atsam patlar mı? Bir ben deneyeyim. Şu yere atacağım Yusuf. Hazır mısın? 3, 2, 1. <laughs> Asla patlamadı anneciğim ya. Nasıl bir balon bu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Anne bak.
Patlamayan balon mu olur ya? Allah Allah. Al bakalım içinden. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Böyle sivri bir şeyle ona batıralım. Bana öyle patlar gibi geldi. İğne değil, bak şuradan dal bulalım, dalla yapalım. Bir de şununla deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Batırıyorum. Ay batmadı.
Anne diğer tarafıyla yap. Diğer tarafıyla olur.
Şöyle bak anneciğim, batmıyor ki. Aa! <laughs> Yusuf elimle patlattım en son.
<laughs>
<laughs> Nihayet patlamayan balonumuzu patlattık. Çok eğlenceliydi. Biz yine balon şişirelim, tamam mı oğlum?
Tamam.
Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bay bay.